Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün ilk videom. Ee, yani ilk videom değil. Bundan önce çok deneme oldu. Hepsini de sesten kaybettim. Biraz da şeyim şeyden ee, videonun kalitesizliğinden kaybettim. Süresinden falan filan filan. İşte şimdi inşallah bu sefer olacak. Müzik kıstım. Geçen denememde on beş dakika video çektim. Ama abi gitti. Ses. Yani her şeyi mahvetti. Müzik ya. Yani arkadaşlar bugün Age of History iki oynuyorum. Yani, yani anlamışsınızdır. Yani Allah kahretsin, yanlış verdim. Neyse dur bir saniye. Matematiksel hesaplama iki üç. üç veriyorum buraya da. Buraya beş. Buraya da beş. Buraya on. Buraya da on. Arkadaşlar bunu oynayanlar, Conquerors bir nokta beş nokta bir oynayanlar Kerem Yılmaz'ı çoğun yani tanıyordur. Onun bir tane Keremli diye bir serisi vardı. Şeyde çekiyordu. Ee, Kars'ta başlamıştı. Ondan etkilenip ben de yani kendi şeyimi oluşturdum. Denizli Beyliği. Denizli Devleti'ni şekillendireceğim. Sonra Denizli Devleti, aman Denizli İmparatorluğu. Öyle gidecek işte. Ay sesim acıdı. Sesim acıdı. Sesim acıdı arkadaşlar, evet. Arkadaşlar altıncı sınıf olmama rağmen böyle şeyler söylüyorum. Arkadaşlar ilk videom. Kanalıma bakarsanız hiçbir şey göremezsiniz. İz, izlerseniz yani bir tane shorts videosu olması lazım. Ona da ne oldu bilmiyorum. Yani baktığımda göremiyorum. Yani shorts videosu yükledim. Kayboldu videoya. Ortadan kayboldu yani. Neyse. Şimdi daha güzel olur inşallah. Arkadaşlar çok bir şey istemiyorum. İlk videom olduğu için bir like, bir abone. Bir hak etmiyor mu ya? Bir de bilgisayardan çekmiyorum arkadaşlar. Bilgisayarımın şarj kablosu bozuk. Yani şarjı da bitiyor. Çabuk bitiyor. O bir yani olmasa O B S'te sıkıntı var. Çok sıkıntı. Ya paralı değil ama yani abi çok şey. Yani video çekiyorum, error veriyor. Videonun kaydı duyuruyor. Bir kere öyle yirmi dört dakikalık video çektim. Bundan önce üç tane daha kanal açmış olmam lazım. Ee, hepsini de batırdım. <laughs> Hepsi yani bir tanesi yok. İki tane açtım, bu üçüncü. Bir tane açtığımda beş yaşında filandım. Tabletimden yapıyordum.
O zamanlar biraz şımarıktım da arkadaşlar. <laughs> O zamanlar biraz şımarıktım. Ama şimdi Allah'tan o kadar değilim. Herkes şımarmıştır hayatında anne babasından. O yüzden yani çok bence çok kötü bir şey değil. Bir de çocuğum yani daha. beş yaşındayım düşün yani. Tabletimden çekiyordum ama çekemiyordum da yani. Annem mahvediyordu. Ondan sonra annem dedi ki bana, oğlum bilgisayar internet korsanları gelir dedi. Ondan sonra işte annemin ofisindeydik. Annemin ofisi derken yani annem bir tane avukatın yanında çalışıyordu. Şimdi emekli oldu. Çok şükür. Ee, işte emekli oldu. Orada çekiyordum beş yaşımda. Sonra gittik, bir asansör vardı. Asansöre bindik. Asansör durmaz mı? Sonra ben de kanal sildim tabii. <laughs> İnandım anneme. Ama kanal hesabı hala yok, durmuyor, durmuyor, yok, tamam. Durmuyor. Şimdi ondan sonra bir de geçen sene açtım. Yani geçen sene dediğim beşinci sınıfta. Yani iki bin yirmi üçte yine bir tane arkadaşım vardı, Eymen. Onunla birlikte açmıştım. Ama yani olmadı. Ben tek video çekmeye başladım. yirmi abonede böyle durdu. Zaten herkes de abone olanlar yani iki üç tane abonem vardı benim. Diğerleri ailem. <laughs> Yani anne, babam, teyzem falan, bayağı kişi arkadaşlarımı falan abone oldurtmuştum. İşte öyle. Ee, ondan sonra yani öyle yani. Şimdi bu kanalı açtım. Tekrar bu sefer Age of History iki şeyler çekeceğim. Bazen başka şeyler çekeceğim. Mesela hmm, ne çekebilirim? İyi bir bilgisayar olursa City Skylines. Yok ama olmaz o ya, olmaz. Olmaz. Çok pahalı, bir de dolarla satacak artık Steam. O hayal olur biraz. Ee, o zaman para kazanmaya başlarsam aslında olabilir. Neyse, onu gelecekte bakacağız. Ya Age of History üç çıkıyor bir de. Onun videoları olabilir böyle başka başka. Mesela ben Malta'yı alıp Akdeniz fethetmeceyi çok seviyorum. Ya bu kim ya? Memlük yeter. Yeter ya. Ay harbiden yeter ya. Bir seride de şunu alma abi ya. Bir bakıyorum yanıma Memlük. Şu an Altın Ordu'yla İlhanlarla aramı çok değil. Ama iyi tutacağım aramı. Bir saldırsalak öldük çünkü.
Ha, biri dünya birincisi, biri dünya ikincisi. Pardon, birincisi diyorum, üçüncüsü. Ya yine alacak ya. Bosna Hersek'i sefer alma artık ya. Bosna'yı alma. Alırsan Türk ve Moğol değilsin kanka. Neyse tamam. Tamam. Ye laf atıyoruz ya. Ye diyorum bak, sinirden sinirden. Üf, neyse. Yapacak bir şey yok. Önümüzdeki yıllara bakacağız. Ama bu mal Bizans gidiyor bununla savaşa giriyor ya. Ya sen de bu bir mi ya? Ya senin yüz bin ekonomi, adamın iki yüz bin ekonomisi var ya. Aklını başına devşir ya. Abi bir milyon nüfusundan bir milyon nüfus bir dört bak konuşamıyorum ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Kaç dakika olmuş? altı dakika tamam. Ee, sekiz dakika daha çekeyim. Ya da yok, dört dakika çekeyim. Ne yapıyorsun kanka? Kimle savaşa girdin yine ya? Yeter ya. on bir üç. Ne anladım lan ben bu işten? Adam ilişki geliştirdim. Bir azaldı ilişki. Tövbe estağfurullah. Neyse. Biriktir biriktir para biriktir para biriktir para. Para baby. Şimdi şöyle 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 orada basalım. Hemen Aydınoğullarına söveş ilan edelim. Biraz komiklik de yapmaya çalışacağım. Biraz aksanlı olsun. Gerek şakalarla, esprilerle olsun. Yani çok yapmaya çalışacağım güldürmek için. Hmm. Ya Aydınoğulları'nı fethettikten sonra bence videoyu kapatayım. Aydınoğulları evet. Doğru söyledim, tamam. Ya saçım bozulma artık ya. <laughs> Yeter. Tamam. Aydınoğulları'nı da fethedeyim. Videoyu kapatayım. Oyunu kaydedeyim. E, ondan sonraki hedef ikinci videoda büyük ihtimal pazartesi e, sekiz gibi gelir. Yok, sekiz abartı ya. sekiz değil. Futbol var. Ondan sonra ya altıda bitiyor desek, iki saat de ders falan filan. Falan fişman. Evet, dokuz gibi atarım. sekiz gibi çekerim, dokuz gibi atarım. Ee, ha, hızlıca paramı biriktireyim. Hızlıca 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 hadi hadi.
İnşallah yine bir sorun çıkmaz. Kimle savaş? Ya gerizekalı bu, yemin ediyorum otistik aptal ya. Arkadaşlar bizde ticaret talep etme gibi şeyler var. Ya hepsini alma bari. Hepsini alma ya. Ya Allah'ım. Lan ne oluyor ya? Allah'ım ya. Allah'ım çıldıracağım ya. Tövbe estağfurullah. Hepsini aldı lan. Ya. Şimdi ya. Kimsin? Klik ya. Oğlum bak bir ordu basarım. Neyse. Neyse. Delirtmeyin beni. Delirtmeyin. Adamı delirtmeyin. Arkadaşlar en sevdiğim. O barışmadı ya hiçbiri ya. Ya oğlum bir gidin ya. Allah Allah. Sizinle mi uğraşacağım ben? Ermeni kralı bak, gelirim bütün topraklarını alırım. Niye savaş ilan etti? Abi, abi dersin bak. Yapma. Kabul etmiyor ya. Oğlum kimden geç izni alacaksın? Mal mısın sen? Otistik ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe yarabbi ya. Neyse. Oo çok ordu götürdü. Alır büyük ihtimal. Oo, kıl payı kıl payı kıl payı. Ya git artık ya. Ya sabır ya. Ya sabır ya. Allah'ım gerizekalı bir çocuk. Çocuk değil bu ülke vallahi mal. Mal oğlu mal. Gerizekalı geri salak. Salak oğlu salak. Mal oğlu mal. Git artık başımdan. Barışmıyor herif. Neyse arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bay bay.